<laughs> Norveç'in Alp Dağları'ndan merhabalar. <laughs> Tabii şaka, burası Norveç değil, Trabzon Sümela Manastırı. <laughs> Yok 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 yok.
<laughs> Orada değil.
Zine, Zigana Dağları'ndan merhaba. Arkadaşlar selamlar. Ben Eren, Nihat abim. Beraber Trabzon'un Zigana Dağları'ndan bu puslu havayı sizlere gösterirken ve beraberinde biraz bilgi, biraz da sohbet edeceğiz. Öncelikle belli bir karayolunu kullanırken hadi Zigana Dağı'na girelim, arada bir su içelim diye durduk. Ama inanılmaz bir atmosfer var. Ee, Norveç'in Alp Dağları'na gerçekten benziyor. Oksijeni muazzam, burnunuzdan kan gelmiyor, onu söyleyeyim. Öyle bir dava yok. Öyle e, kimisi Norveç'in Alp Dağları'nı bizlere mu- muazzam diye popoflarken birazcık burnunuzdan kan geliyor oksijenin yoğunluğundan ve vesaire. Hiç alakası yok. Bizim kendi ülkemizde de bunlar mevcut. Yavuz Sultan Selim'in Trabzon'da valiliğini yaptığını ve e, buraları da kısmen eserler bıraktığını biliyoruz. Burada belli derecede fındık bahçeleri var, yayla evleri, e, soğuk, zor, göçebe bir hayat. Hakikaten Türklerin de zaten e, yörüklüğünden bahsedersek bu göçebe hayata çok da e, alışmaları zor değil işin açıkçası. Ben Nihat abiye geldiğimiz zaman şunları <laughs> söyledim. Dedim ki abi aman dikkat et. Burada hemen hemen herkesin belinde silah var.
Silah var.
O da bana yok hayır vesaire biraz e, emin adımlarla söyledi ama hakikaten yere baktım.
İspatlayalım.
Ne tamam ispatlayar. O yerdekini al istersen. Hakikaten yere baktığım zaman mermi kovanlarını bulduk. Demek ki hakikaten Trabzon'da hemen hemen birçok insanın elinde
Belinde silah olduğunu ispatlayabiliyoruz.
belinde silah var. Ama ben sana bir şey söyleyeyim mi? Hemen hemen birçok ev var ya, kend, silah yapmayı biliyor. Bıçak, kama gibi unsurlarda mahirdirler bu konuda.
Evet, doğrudur.
Nasıl buldun? Van'dan geldim buraya. Hakikaten.
Ee,
Şöyle sen konuş ben tutayım.
havası çok güzel özellikle. Bizim oralarda böyle şeyleri, özellikle böyle bir manzara görmek mümkün değil. Biz de göreceğiniz sekiz ay kış, iki ay yağmur, iki ay da yaz.
Nihat abi, şimdi bu Zigana'ya geldin. Aklına ilk gelen türkü nedir?
Kalk gidelim, oy gidelim Zigana'ya.
Doğru. Benim ise çocukluğumdan beri bildiğim Hakkı Bulut'un Zigana'dan Toroslara, feryadım yansın dağlara, karar ne olmuş sonra o kısmı bilemedim. Neyse yani çok da bilemedim ama çocukluğumdan beri Zigana'nın özlemini bana Hakkı Bulut gidermiştir <laughs> diyebiliriz. Abi bir şey soracağım.
Ee, şimdi tabii Doğu'yla Doğu Karadeniz arasında çok fark var. Gerek kültürel olarak gerekse e, coğrafi olarak ciddi fark var. Mesela coğrafi olarak bura mı soğuktur yoksa e, Doğu Anadolu mu?
Ee, Doğu Anadolu.
Niye?
Kar yağışımız çok yoğun.
Tamam. Burada da öyle.
Eksi otuzları kırkları görebiliyoruz.
Burada da kuru soğuk var.
Kuru soğuk var ama bizim Çaldıran'ı görürseniz herhalde burnunuzda akan sümükler de donardı.
Biz yine de <laughs> biz yine de Trabzon'un hakkını Trabzonlulara verelim diyelim. Şimdi arkadaşlar tabii yani işin açıkçası gelip görmekten ziyadesi, e, gezmekten ziyadesi havayı bizzatihi teneffüs etmek ve çıplak göz, gözle görmek arasında tabii tabii çok fark var.
<laughs> Anı yaşamak lazım.
Yani görmek konuşmak gibi değil. Buradan size belki bazı duyguları hissettiremeyebiliriz. Fakat şunu hissettirebiliriz. Mutlaka gelip görmeniz gereken bir yer. Bunda hemfikiriz. Dolayısıyla şu atmosferde yaşamak ister misin? Yani belki biraz kandırmayalım ama belli bir müddet. Ondan sonra yaşadığımız o metropol hayatına, yaşadığımız o büyük şehir hayatına elbette ki geri dönmek isteriz. Bizim burada asıl amacımız Zigana'ya geldiğiniz zaman burada belki bir mangal yapabilirsiniz ki yapmışlar zaten, öyle görüyoruz. Veya beraberinde bir semaveriniz varsa bir çay içmeniz. Ee, sigara alkol yasak, onu biliyorsunuz. Dolayısıyla burada yaşayabileceğiniz kısa ama anlık ve kalıcı bir keyfiniz olacaktır. Trabzon'a da geldiğinizde mutlaka Zigana'ya uğrayın. Ve beraberinde Nihat Bey'in kanalına da abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize iyi bakın. Esen kalın.